Fatsa dışında kurban kesimi yapılacak diğer e, birimlerimizde Altınordu'da hayvan pazarının olduğu yerde mobil mezbahımız, Akkuş mezbahımız, Ünye mezbahımız, Aybastı, Gölköy ve Çambaşı mezbahımız olmak üzere yedi yerde kesim yapılacak. Bunun dışında kurban satış yerleri olarak da ruhsatlı olarak iki tane yerimiz var. Bunlardan bir tanesi Fatsa'da mezbahımızın yanındaki hayvan pazarı. Bir diğeri de e, Altınordu'daki e, hayvan pazarı olmak üzere iki tane satış noktamız var. Ama bunun dışında diğer ilçelerde ilçe belediyelerinin e, hayvan pazarlarında kurban satışları mümkün. Kurban sahipleriyle telefonla iletişime geçiyoruz. Kendilerinin sırasına göre saat kaçta burada hazır bulunmaları gerektiğini kendilerine iletiyoruz. Bu vesileyle hem yığılmaların önüne geçmiş oluyoruz hem de daha sağlıklı bir süreç işliyor. Eee Kurbanlarımızı biz mesela Fatsa mezbahımızda on beşerli gruplar halinde kesiyoruz. on beş tane hayvanın yaklaşık çıkma süresi yarım saat ile kırk beş dakika arasında. E, hayvanların hem kesim öncesi sağlık muayenesi yapılıyor hem de kesildikten sonra karkas üzerinde herhangi bir hastalık belirtisi olup olmadığına dair kontroller yapılıyor.